Siyasi olarak değerlendirme yaparsak, tespit yaparsak akşama kadar konuşmamız gerekir. Bence sizin de değerli vaktinizi almamak adına ben çok fazla siyasi söyleme girmek istemiyorum daha fazla. Bugün burada buluşmamızın temel sebebi, temel amacı on bir Ocak Cumartesi günü, yani dört gün sonra Genel Başkanımız, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Hüseyin Baş Bey'i Yalova'da misafir edeceğiz. Ee, Bağımsız Türkiye Partisi dokuzuncu Olağan Yalova İl Kongremiz var. Kendisinin de teşrifleriyle beraber kongremizi gerçekleştireceğiz. Ee, Yalova Halk Eğitim Merkezi'nde konferans salonunda saat on beşte başlayacak olan bu kongremize başta siz değerli basın mensupları olmak üzere tüm Yalova halkını Genel Başkanımız Hüseyin Baş Bey'le bir ve beraber olmaya davet ediyorum. Ee, buraya kadar teşrif ettiğiniz için ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kongre tek liste mi?
Tek listeyle giriyoruz. Özer Çolak e, adayımızla giriyoruz. İkinci bir adayımız yok. E, geniş katılımlı, güçlü bir kongre olacak. Bunun haricinde sormak istediğiniz Bağımsız Türkiye Partisi veya kongre süreciyle alakalı sorularınız varsa alabilirim, cevap veririm.
Yüksel Başkan da bayağı e, emek harcadı partiye. O da neden ayrıldı acaba başkanlığı?
Yüksel Başkan e, işi gereği haftanın üç dört günü Bursa'da. Tabii siyaset takdir edersiniz bir ilde sürekli istikrar gerektiren bir durum. Tabii bahsettiğiniz gibi Yüksel Başkan'ın da çok uzun süredir bir yorgunluğu da var.
Yüksel Başkanım niye çıktı diye sordu da onu anlatıyor şimdi.
Ee, il başkanlığı görevinden ayrılmış olması anlamı e, Yüksel Başkan Bağımsız Türkiye Partisi veya Bağımsız Türkiye Partisi Yalova kadrosunda yok anlamına gelmiyor. Yine il yönetimimizde değerli bir başkanımız olarak görevine devam edecek. Ama siyaset tabii ki bir bayrak yarışı. Bu bayrak yarışında on bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle Bağımsız Türkiye Partisi Yalova İl Başkanlığı bayrağını Sayın Özer Çolak Başkanım taşıyacak. Ne zamana kadar? Bir sonraki bayrak değişimine kadar.